Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar hayırlı geceler. Arkadaşlar Sunny kartlarda bilgisayar versiyonuyla arkadaşlar işlem yapacağız. Bu Sunny'nin arkadaşlar kendine özel bir kart bu. Yani bunu Bluetooth modülle durduramazsınız. Sunny'nin ortak kullanılan kartları var arkadaşlar. Onları Bluetooth modülle yapıyorsunuz. Ama bu yazılım bunun için arkadaşlar. Ya bu Sunny'leri durdurmak için arkadaşlar. Sunny'yi durdurup arkadaşlar işte yazılım almıyorsa yazılım aldırmak için, panel ayarlamak için arkadaşlar. Panel ayarlamak için kullanılıyor bu. Enerjiyi çekelim arkadaşlar. Takalım. Bu Sunny'ler için arkadaşlar, hani bu Sunny'lerin ortak kullanılanlarda Bluetooth'ta yapıyorsunuz. Bu Sunny'nin kendi kartı olduğu için arkadaşlar, Sunny'den başkası kullanmadığı için bunu kendi yazılım var durdurmak için. Yani Bluetooth modülle durduramazsınız. Bu yazılımı kullanıyorsunuz. Televizyon açılıyor arkadaşlar. Durduracağız beraber. Televizyon açıldı arkadaşlar. Biz buna yazılım almıyordu. Ee, yazılım aldırdık arkadaşlar. Şimdi ben size bunu da yapılacak bu Sunny'nin kendi kartlarında arkadaşlar. Firma bazen rekor modu kapatıyor arkadaşlar. Enerjiyi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da durdurmak için sadece buna bir kere basmamız lazım. Kendi otomatik durduracak arkadaşlar. Bak, takıyorum elektriği. Bakalım durdurdu mu? Bir dakika arkadaşlar, yeniden bir açayım, kapatayım ben bir. Yeniden açtık arkadaşlar şu anda. Kontak şuna basalım. Bağlanalım televizyona. Şuna bir kere basacağız arkadaşlar. Kendi işlemcide durduracak. Kendi içinde yazılım atıyor.
Şu anda Realtek'te durdu arkadaşlar. Realtek işlemcide. Şimdi arkadaşlar bu Sunny'nin ortak kullanılanlarda bazen adam M M S kopyalamayı kapatıyor. Bazen Record Mode'u kapatıyor. Bunlarda da U A R T H D M I'den arkadaşlar. Burada kabloyla da yapabiliyorsunuz soketli. İster H D M I kablonuz varsa. Bu bilgisayar versiyonunda kullanılan cihazlar altında arkadaşlar. Alan kişilere gösteriyoruz. Bunlarda arkadaşlar panel sıkıntısı oluyor. Yani yazılım bulmadan test panele basıyoruz. Bu yazılım Sunny'lere özel arkadaşlar. Yani Sunny'lerde kullanılıyor bu. Hani önceki yazılımlar gibi değil arkadaşlar. Test panele basıyorum bir kere. Burada arkadaşlar kaç tane panel kullanıyorsa bu Sunny kart. Bakın. Birden arkadaşlar otuz yediye kadar panel var. Hangi panel kullanıyorsa panel yazılımına ihtiyacı olmadan yirmi üç yazıyorsunuz. Okeylediği zaman kaydediyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar reset atabiliyorsunuz logoda kalanları zaten. Yazılım almıyorsa gene burada şey yazabiliyoruz arkadaşlar. Bakın yazılım almayınca yazılım almadığı zaman arkadaşlar burada e, yazılım komutları yazıyorsanız Sunny'nin. Önemli olan bunu durdurmak arkadaşlar. Yani bunu durduramazlar. Yani Sunny servislerinde bile yok bu. Hani bölge müdürlüğünde çalışan bile varsa bu Sunny servislerinde bile yoktur. Böyle şeyler zaten servislere falan vermezler. Elin, ellerinde varsa bile arkadaşlar. Buradan yazılım almıyorsa yazılım aldırtırabiliyoruz. Panel seçiyoruz arkadaşlar işte. Resetleyebiliyoruz. Yani bu buradaki işlemlerin hepsi burada da var arkadaşlar. Buradan reset atıyoruz logoda kalınca. Yani bunda bazı bu modelleri durduramazsınız arkadaşlar. Yani ben size söyleyeyim. Enerjiyi çekelim arkadaşlar. Çıkarttım, takacağım şimdi. İşte panel yazılımına gerek kalmadan veya işte logoda kaldım arkadaşlar. Yazılımı aldırtırabiliyoruz buradan arkadaşlar. Terminalden. Bu terminal buna özel yani. Sunny'leri durdurmak için. Başka terminallerde Bluetooth modülle de durduramazsınız arkadaşlar. Bu kartları. Mesela bu Sunny'nin kendi kullandığı kart arkadaşlar. Ortak kullanmıyor. on sekiz A T sıfır yirmi yedi. Bunu bu yazılımla yani. Bluetooth modül durdurmaz bunları. Hep söylüyoruz arkadaşlar.
Yazılımın içinde arkadaşlar yazılım atıyor. Öyle durduruyor karta. Bu yazılım böyle. İşlem bu kadar arkadaşlar. Ben bunu, bunu önceden de çekmiştim bu videoyu arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum.